Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zorla evlilik çekiyorum. Biliyorsunuz ki benim sayfamda zorla evlilik vardı. Fakat onu beğenmeyerek ve isteksizce çekmiştim. Toca Life güneşten görerek çekmiştim ama pek de istediğim gibi olmadığı için sezon finali yaptım ve sezon finalinden sonra devam ettirmeye karar verdim. Devam ettirmemeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar bu Irina, bu da Irina'nın annesi ve babası. Bu adamın mafyalara borçları var ve bir mafya bunu gelip kurtarıyor ve karşılığında borçlarını ödeme karşılığında Irina'yı istiyor. Ve o da Irina'yı vermeye karar veriyor. Şimdi babası bütün olayı Irina'ya anlatıyor. Irina tam arkadaşlarıyla dışarı çıkacakken babası bu olayı anlatıyor. Ay pardon. Baba, bunu nasıl yaparsın? Ben tanımadığım, görmediğim bir adamla nasıl evlenebilirim? Yaşını, boyunu, posunu, huyunu, suyunu bile bilmiyorum. Şimdi söyle bana, nasıl yapacağım ben? Irina, hiç korkmana gerek yok. Sana orada çok iyi bakacaklar. Hem üniversiteyi de bitirdin. Zaten evlenme günün gelmişti. Demek bunu bekliyordunuz. Hayır Irina, saçmalama. Evet Irina, bizi ve kendini kurtarmış olacaksın. Peki, öyle olsun. Ne zaman geliyorlar? Birazdan gelirler. Hatta gelmişlerdir belki de. Geldik oğlum, burası. Peki. Irina güzeldir inşallah. Güzel. Babanın söylediğine göre güzel. Sana güveniyorum baba. Geldiler. Irina, çabuk sil gözyaşlarını. Evet Irina, hadi git kapıyı aç. Peki. Siz gelmeyecek misiniz? Hayır Irina, git aç kapıyı. Peki. Irina isteksiz olsa da kabul ediyor. Üzülerek kapıyı açmaya gider. Of, geldim, patlamayın ya. Gözlerini siler. Hoş geldiniz. Selam Irina. Tanışıyor muyuz? Sen kimsin? Ben Alex. Bahsetmediler mi sana benden? Bahsettiler de senin böyle olduğunu bilmiyordum. Irina Alex'i beğenir. Sen de çok güzel bir kızmışsın. Hakkını yemeyelim. Sen de öyle. Tamam. Selam. Merhabalar. Ne haber kızım? İyi, sizden? Biz de iyiyiz, Allah şükür.
Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk kızım. Geçin şu taraftan. Hadi biz geçelim. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben İrina'nın annesi. Ben de Alex'in annesi. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Buyurun şöyle oturun. Hoş geldiniz. Ben İrina'nın babası. Zaten tanışıyoruz sizinle. Hoş bulduk. Evet, tanışıyoruz. Tamamdır. Böyle oturun. Irina, hadi gel kızım. Geliyorum anne. Sen mi istedin benimle evlenmek? Hayır tabii ki de. Evet, zaten lafı çok dolandırmaya gerek yok. Biliyorsunuz biz İrina'yı alıp gidelim bence. Veriyorsanız yani kızı. Yani verdim gitti. İstemediniz ama olsun. Sorun değil. Irina, geleceksin değil mi? Evet, ailem için geleceğim. Peki o zaman artık gidelim. Biz zaten Almanya'ya gideceğiz. Uçağımız kaçmasın. Sizi de evinize bırakalım. O zaman siz havaalanına, biz de artık arabayla gideriz. Tamam Alex, sen nasıl istersen. Sağ ol baba. O zaman biz çıkalım Irina. Hazır mısın? Hazırım Alex. Tamam Irina, görüşürüz kızım. Görüşürüz baba. <laughs> Görüşürüz anne. Irina, hiç ağlamanı gerektirecek bir durum yok. Merak etme kızım. Sana gül bebek, el bebek gül bebek yetiştireceğiz. Yani çok iyi olacaksın orada, merak etme. Peki. Hadi Alex. Evet, artık seninle burada yaşayacağız. Burası çok güzel. Kim yaptı burayı bu şekilde? Ben yani pek mor sevmesem de olsun, sorun değil. Peki sen benim mor sevdiğimi nereden biliyorsun? Yani az buçuk biz de bir şeyler biliyoruz. Şurayı bir kapatayım.
Aa, ne kadar güzel oldu. Evet Irina. Arkadaşlar ben öğlen yapmayı unutmuşum. Biraz öğlen olsun. Umarım olur. Olmadı. Siz öğlen farz edin arkadaşlar. Ya da bir dakika. Tamam. Irina, ben biraz acıktım. Bir şeyler hazırlar mısın? Peki. Ama önce üzerimi değiştirmeme izin verir misin? Umarım benim için kıyafet koymuşsunuzdur. Evet koyduk. Sana hiçbir şeyden bahsetmemişler galiba Irina. Hayır. Of Allah'ım, çok gıcık, çıldıracağım. Irina üzerini değiştirir. Evde pijamalarla dolaşmayı seviyorum. En azından burada özgürüm. Okey. Geldim. Yemek hazırlamayacak mısın Irina? Yani gördüğüme göre sanki hiçbir şey yok evde ama yani istersen sütlü atıştırmalık yapabilirim. Olur, sorun değil. Peki. Alex, sütlü atıştırma dedim ama yani gördüğüm kadarıyla bunlar var. Bunlarla idare edersen iyi olur. Şuraları da kapatayım. Yemek yerler. Onlar yemek yer, sohbet ederler ve akşam olur. Aa, Alex, benim çok uykum geldi. Sorma benim de. Hadi gidip uyuyalım. Peki. Arkadaşlar arkadaki sesler için özür dilerim. Kusura bakmayın. Alex üzerini değiştirmeye başlar. Ne yapıyorsun ya? Irina arkasını dönüp gider. Of kızım ya, seninle uğraşacağız biz var ya. Çekeceğim var benim bu kızdan. Tamam Irina, giyindim, gel. Ne yapıyorsun ya, bu ne? Ne biçim giyindin? Ya sen ne yapıyorsun ya? Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun ya?
Pardon, ne yapmışım? Aynı yatakta yatacağımızı düşünmüyordun herhalde Alex. Saçmalama, biz evlendik. Alex, farkındaysan zorla evlendik. Farkındayım ama sen de bu duruma alışmak zorundasın Irina. Hayır Alex, alışmayacağım. O zaman ben koltukta yatarım, sen yatakta yatarsın. Saçmalama. Erkek halime seni koltukta yattıracak değildim. Sen de pek razıymışsın zaten benimle yatmamaya. Ben sanki sana bayılıyorum ya. Yarım saat geçer, Irina uyur. Kızım çok güzelsin ama seni sevmiyorum. Ne yapayım ya? Of. Adı üstünde zorla evlendik yani. Alex uyur. Ve sabah olur. Sabah olmuş ya. Alex, hadi uyan. Pardon arkadaşlar, elim çarptı yanlışlıkla, gece yaptım. Alex, Alex hadi uyan. Efendim. Gözünü açsana be salak. Aa, pardon ya, sen miydin? Yok ya, baban. Irina. Ne var ya? Arkadaşlar bunlar böyle çekişmeleri bir ay falan sürer. Aradan bir ay geçer yani arkadaşlar. Çok sıkıldım ben artık bu evde. Dışarı bile çıkmıyoruz ya. Anca sen çıkıp geziyorsun. Irina saçmalama. Ne sıkılması? Ev senin istediğin gibi düzenlenmiş. Daha ne istiyorsun ya? Alex. Irina. Ne var? Irina Alex'ten hoşlanmaya başlar. Neyse ben oturma odasına gidiyorum. Uf ya, ne yapacağım ben bu kızla? Of. Görürsün sen şimdi. Alex. Ne var Irina? Alex'in yanına doğru yaklaşır. Irina ne yapıyorsun ya?
Aşk nereden nereye?
Alex ne yapıyorsun ya? Irina ne saçmalıyorsun? Sen öptün beni. Ha, öyle mi oldu? Kusura bakma. İnanmıyorum ya. Ne yaptım ben? Bu arada arkadaşlar Irina kızardığında sürekli suratı kızar. Yani utandığında sürekli suratı kızarır. Ya inanmıyorum. Suratım kızarmaya başladı. Of. Ne yapacağım ya? Suratıma bak, kıpkırmızı. Çocuğu rezil ettim kendimi ya. Neyse hazırlanayım. Zaten gideceğiz. Sonunda evi çok merak ediyorum. Tamamdır. Bunu giysem daha iyi olur sanki. Ama yani yeşil de giysem pek fena olmaz diye düşünüyorum. Neyse bunu giyeyim. Tamamdır. Alex! Ne var Irina? Sen söylemiştin ya hani gidecektik. Ha, o işi söylüyorsun, tamam. Neyse ben gideyim artık. Nereye gidiyorsun Irina ya? Bir aydır aynı şeyi tekrarlıyorsun gerçekten ya. Senin yanında duracak değildim Alex. Sana meraklı da değilim zaten. Neyse ben de şunu giyeyim artık. Tamam gelebilirsin. Ay bu gözlük kimin ya? Ne iş var burada? Irina yalnız buradaki kıyafetlerini götürecek misin? Birkaçını götürmek istiyorum. Peki bir tane bavul getireyim sana. Alex bir bavul alıp gelir. Yani şimdilik evde bu var. İdare edersin yani. Kıyafetlerini de sığdıramayacak kadar çok koyacaksan. Ya of, merak etme.
Sen kıyafetlerini koymak istiyor musun? Yani ben de birkaçını koyacağım. Hepsini koyayım hatta ya. Zaten buraya çok kıyafet getirmemiştim. Diğerleri de zaten annemlerin yazlığına gitti. Onlar da geldiğine göre artık orada yaşayacağız. Pardon arkadaşlar. Tamamdır. Hadi Irina ya. Bir hazırlayamadın kıyafetlerini. Of, abartıyorsun Alex. Tamamdır. Şunları da koyayım, Alex bitecek. Ya vazgeçtim. Şunu almayacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Irina almayacağım dediğin her şeyi alıyorsun ya. Sana ne Alex? Tamam, bu kadar. Zor kapattım gerçekten. Oha Irina. Taşı. Alex lan çok ağır bu. Tamam tamam. Aldım, merak etme. Hadi artık, araba bizi bekliyor. Yürü. Ya Alex ne yapıyorsun? Ne ittiriyorsun ya? Hadi hadi. Sus da yürü. İşte geldik. Bir kadeh bir şeyler içer misin? Hayır demem. Peki. Al bakalım. Alex ya bir şey söyleyeceğim. Söyle güzelim. Güzelim mi? Evet güzelim. Rahatsız olduysan söylemeyeyim. Ne rahatsız olması, aksine çok mutlu oldum. Öyle mi? O zaman sık sık söylerim. Peki. Bir yarım saat sonra. Artık gelmedik mi ya? Geldik geldik. 5 dakika falan kalmıştır. Arkadaşlar burada şoför hayal edin yani. Geldik. Hadi bakalım Irina. Tamamdır.
Geldik Irina, hadi. Alex, ben korkuyorum. Alex suya girip Irina'yı kucağına alır. Geç bakalım Irina Hanım. Teşekkür ederim Alex. Alex bir anda cebinden yüzük çıkarır. O ne Alex? Sen bir önce şunu tak bakalım. Eve girmeden önce. Gerçekten evli olmadığımızı anlamasınlar. Pardon. Allah kahretsin. Heh. Siz parmağına taktı farz edin arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu ortadan kaybetmemiz lazım.
Hatice gel abinle.
Tamamdır, hadi geçelim. Merhaba Alex Bey, hoş geldiniz. Hoş buldum. Kapıyı açar. Irina gelsin de öyle basayım düğmeyi.
Hatice'yle gidin daha güzel.
O ses de ne ya? Siz kimsiniz? Buraya nereden girdiniz? Asıl sen kimsin? Ne yapıyorsun burada? Size soruyorum. Kimsiniz? Yalının yanında ne işiniz var? Ben bu evin sahibiyim. Hayırdır, ne oluyor? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İkinci bölümünü merak ediyorsanız yorumlara ve like butonunu çökertmenizi istiyorum.